Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şehirde Doğal Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bahçemizdeyiz. Bahçemizde bazı gelişmeler var. Şöyle gelişmeler. Anam düşüyordu. Şöyle göstereyim. Bakın. Biberlerimiz belli bir seviyeye gelmiş. Saksıdaki biberlerimiz. Çatalı ayrılmış yavaştan. Bakın şöyle göstereyim. Umarım görüyorsunuzdur. Burada çatallaşmaya gitmiş bakın. Şurada da aynı şekilde. Verimi arttırmak için, gövdeyi daha da sağlamlaştırmak ve verimi iki katına çıkarmak için bundan sonra yapacağımız işlem altındaki yaprakları almak. Şu şekilde tutup altındaki yaprakları alıyoruz abi. Tek elle biraz zor oldu. O yüzden biraz zorlanabilirim. Şöyle altındaki yaprakları acımadan alıyoruz. Sırık gibi kaldı vatandaş. Bunları da alalım. Güzelce suladım. Verimi arttırmak için gövdeyi kalınlaştırmak ve ben artık büyüdüm, uzamaya gitmem lazım, benim büyümem lazım demesi için böyle bunları böyle çıplak bırakıyoruz. Bunun da sebebi normal şartlarda bakın buradan çiçek açmış. Bu çiçek açtığında diyor ki ben tamam oldum, gelişeceğim kadar geliştim, artık meyve vereyim diyor. Evet versin güzel ama daha erken. Şimdi böyle hemen verirse daha sonra yeterli verimi alamayız. Şimdi biz bunları alarak güçlendiriyoruz. Yaprakları beslemek için topraktaki gerekli elementleri bütün her yere dağıtıyor. Ama gövdesi gelişmiyor böyle kalınca. Böyle yaparak bütün gücünü büyümeye vermesini sağlıyoruz. Büyüyerek, büyüdüğünde tabii genç bir bitkinin vereceği meyve bellidir. Büyük bir meyve bitkinin vereceği meyve daha farklıdır. Daha fazla verim alabilmek için bu şekilde bunları ayırıyoruz. Bundan sonraki süreçte bunları takip edeceğiz. Bu şimdi tekrar boya gidecek. Tekrar buradan yukarıya doğru açılmaya doğru gidecek. Gövdesi kalınlaşacak.
Meyveleri daha da fazla olacak. Şimdi bu arkadaşlar daha ufak. Bunlar daha henüz gelişmedi. O yüzden bunları o işlemi yapmıyoruz. Şu arkadaşa yapılabilir mesela. İlk çatalını ayırmış. Bakın buradan artık çiftli olmuş. Bunu da buna da aynı işlemi yapıyoruz. Bunu yaptığınız zaman bitki dediğim gibi benim büyümem lazım, gelişmem lazım diyor. Demek ki ben daha olmamışım diyor. Bakın bunun da üstünde meyveleri yani çiçeği çıkmaya başlamış. Bunu da alalım. <laughs> Komple alıyordum. Hem gövdeleri gelişsin hem de çiçek yani bitki ben oldum demesin. Büyümeye devam etsin. Diğerleri ufak. Bu da olmuş sayılır ama bunun biraz daha zamanı var. Bunların da aynı şekilde. Yakında büyük ihtimalle şu da olur. Ardından diğerleriyle devam ederiz. Burada henüz o kıvama gelen yok. Gözlemlediğim kadarıyla saksı daha iyi gelişti bahçede. Benim gördüğüm kadarıyla yani saksıdakilere de aynı toprağa aynı gübreyi verdim ama gördüğüm kadarıyla bu daha topraktakiler biraz daha yavaş gelişiyor. Domateslerde sorun yok. Saksıda da aynı verimi aldım. Toprakta da aynı verimi alıyorum. Şu anki gelişimler saksıdaki ile aynı gidiyor. Orada bir sorun yok. Ama biberde dediğim gibi toprakta biraz daha yavaş. Belki de burada biraz eksik yapmış olabilirim. Yani gübresi belki az gelmiştir. Yayarak koydum ama belki az gelmiştir ya da bir şeyler eksiktir. Bilemiyorum, ona bakacağız. Çok sık olduğu için de olabilir. Araları çok uzak değil ama biberlerde böyle sorun olmaz. Bildiğim kadarıyla. Ama bakacağız. Gelişmeleri takip edeceğiz. Patlıcanlar böyle. Dediğim gibi domatesler çok güzel. Bunları bir türlü bağlayamadım. Birazdan bağlayacağım bunları da. Onlar da farklı bir videonun konusu olacak zaten. Şimdilik gelişmeler böyle. Dediğim gibi biber hakkında gelişimi arttırmak için, verimi arttırmak için bu yolu izleyin. Bol bol meyveniz olacak. Böylelikle biraz uzatıyorsunuz aslında meyve alımını. Ama aldığınız zaman normalde almanız gerekenden daha fazla alıyorsunuz. O yüzden bunu mutlaka yapın. Bu önümüzdeki fazla sürmez yani, bu bir ay içerisinde patır patır meyveler almaya başlarız. Biberlerini yemeye başlarız. Çünkü hepsi çiçek açmaya başlamış.
Buradakini de açmış. O üstünde. Şuradakinde var. Burada hafif hafif çiçek açmaya başlıyor. Yani bunlar artık kıvama geliyor. Ufaklar da yavaştan gelişir. Onlar sönük kalmış yanlarında çok sık olduğu için. Onlar da yavaştan kendini toparlar. Oradan da devam ederiz. Buradaki daha önceki videoda görmüştünüz. Bu çok suluydu. Diğerleri susuzdu. Onun kim yaptı bulamadım ama bugün geldiğinde onu çekecektim. Çekemedim çünkü bayağı susuz kalmış diğerleri. Hemen suladım. Suladıktan sonra çektim videoyu. Bu sefer geldiğimde de bu ikisi kuru, bu ıslaktı. Yani anlayamadım ben. Biri hep sulu kalıyor burada. Ara ara birini biri gelip suluyor mu diyeceğim ama benden başka da gelen yok buraya. Valide gelir arada. Çok ilginç. Bu sefer de bunu sulanmış buldum. Çekecektim ama çekemedim. Bu ikisi kuruydu. Bu şeydi. Sadece bunu şey yaptım. Biraz bu ikisini suladım. O zaten suluydu. Neyse. Bahçede böyle arkadaşlar durumlar. Sizler de verim almak için kesmekten, koparmaktan çekinmeyin. Belli bir seviyeye gelince kafa kelle alma olayı var. Onu da göstereceğim. Onun henüz zamanı var. Zamanı geldiği zaman ondan da bahsedeceğim. Video bu kadar arkadaşlar. Biber hakkında, domates, patlıcan, bu tarz sebzeler hakkında videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olun. Beni takip ederseniz sevinirim. Video bu kadar. Daha sonraki gün tekrar gelişmeleri size aktaracağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.